Herkese merhaba. Pratik Yöntemlerle Matematik serimiz tüm hızıyla devam ediyor. O kadar hızlıyız ki konumuz hareket problemleri. Bakalım ne diyor sorumuz. Yukarıda taksiye binerek evine gitmek isteyen Süleyman'ın ve taksinin konumu gösterilmiştir. Süleyman'ın Samandağ durağına uzaklığı Harbiye durağına uzaklığının 3/2 katıdır. Dikkat! Samandağ durağına uzaklığı Harbiye durağına uzaklığının 3/2 katıysa Harbiye durağına olan uzaklığına 2x dediğimde Samandağ durağına olan uzaklığı 3x olur. Taksinin Harbiye durağına uzaklığı da y olsun. Süleyman bu iki durağın hangisine koşarsa koşsun taksiyle aynı anda o durağa varıyormuş. Dikkat! O zaman zamanlar aynı. Yani Süleyman'ın Harbiye durağına gitme süresi taksinin Harbiye durağına gitme süresiyle eşit. Süleyman'ın Samandağ durağına gitme süresi taksinin Samandağ durağına gitme süresine eşit. Süreler sabitse, eşitse o zaman hızlar oranı yollar oranına her zaman eşit olmak zorunda. Devam ediyor. Taksinin hızı saatte 40 kilometre olduğuna göre Süleyman'ın hızı saatte kaç kilometredir? Buna da V diyelim. Şimdi iki alternatifim var. Ya Harbiye durağına gidecek ya Samandağ durağına gidecek. Ama hangi durağa giderse gitsin hızlar oranı yollar oranına eşit olmak zorunda. Şimdi bunların hızları oranı Süleyman'ın hızı V, taksinin hızı 40 eşittir. Gittikleri yolların oranına eşit olacak. Önce Harbiye durağına gönderelim bunları. Süleyman'ın Harbiye durağına uzaklığı 2x bölü taksinin Harbiye durağına uzaklığı y. O da eşittir. Şimdi Samandağ durağına gönderelim. Süleyman'ın Samandağ durağına olan uzaklığı 3x bölü taksinin Samandağ durağına olan uzaklığı y artı 5x. İşte ben bu orantıyı kullanarak sonuca gideceğim. Önce 2x bölü y, 3x bölü y artı 5x'i kullanarak bir şeyler yapmak istiyorum. Bunun için x'leri sadeleştirebilirim yukarıda. 2 bölü y eşittir 3 bölü y artı 5x'e ulaştım. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 2y artı 2 kere 5 10x eşittir. Y kere 3 3y. 2y'yi karşıya gönderirsem 1y kalır. Y eşittir 10x olur. Yani bizim taksinin Harbiye durağına olan uzaklığı 10x'miş.
Bu 10x'i gidelim yerine yazalım. Bu sefer de şu ikisini kullanıyorum. V bölü 40 eşittir 2x bölü y gördüğüm yere 10x yazdım. Buradaki x'leri sadeleştirdim. Hatta 2 ve 10'u da 2 ile sadeleştirdim. 1 bölü 5 oldu. İçler dışlar yaparsam 5v eşittir 40. Her iki tarafı 5'e böldüğümde v eşittir 8 olur. Yani Süleyman'ın koşma hızı saatte 8 kilometreymiş. Cevap A şıkkıdır.